Herkese mutlu günler dilerim arkadaşlar. Ben Devrim Aktürk. Bugün sizlerle birlikte Hivru adlı kitabın çekilişini yapacağız.
Kitap gibisin sevdiğim. Kokun yaprakları, ömrün sayfaları, sesin ise huzuru andırmaktadır.
Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar bunun içerisine isimleri bırakacağım. Daha sonra karıştıracağım.
Bir baştan bir başka başa, her bir sayfanda farklı konulara, notlarında yeni maceralara ve güzel hikayeleri sürüklüyorsun.
Ee, artık şanslı, şanslı olan kimse o kitabı alacak. Hadi başlayalım.
Kitap gibisin sevdiğim. Yazar seni yazmak, matbaa basmak, okur ise almak için yaratıldı. Kitap kurtları seni merak eder. Sonunu canla, başla okumak ister. Her bir sayfanda ya gözyaşı akıttırırsın ya küçük bir tebessüm oluşturursun. Kitap gibisin sevdiğim. Seni merak edenler uykusuz kalırlar. Kimisi son parasını senin için harcar. Tek gayeleri sensin. Canla, başla mücadele ederler raflarında sana kavuşabilmek için. Seni merak eder hasretiler. Kavuşanlar ise dua etmektedirler. Sağcısıyla, solcusuyla, Kürdüyle, Türküyle hepsi seni severler. Her biri senin için mücadele ederler. Belki de düşünceler değildir bizi biz yapan. Sensindir kim bilir bizi binlerce yıldır yaşatan. Kitap gibisin sevdiğim. Yere düşünce temizlenir. Zarar gördüğünde üzersin. Çünkü sevenlerin için çok kıymetlisin. Fil hakika dizelerine bile zarar gelsin istemezler. Sen ki solcu Nazım'ın pirayesi, sağcı Necip Fazıl'ın çilesi, sen ki Kürt Şeref Han'ın şerefnamesi, Türk Hüseyin Nihal'in yollarında sonusun. Her biri seni yazdı, çizdi ve biçti. Hepsi de senin için mücadele etti. Kitap gibisin sevdiğim, ben ayrıcımdır, sen ise yapraklar. Okur seni alı, eline alınca başlar kıskançlığım. Çünkü senden mahrum düşmek istemem. Özlerim seni her anımda ve sayfalarına kavuşunca saadetime ulaşırım. Sesinde şuurumu kaybettiğim, benim için bir kitap gibisin. Seninle başlar ve seninle biter hikayem. Öylesin benim için.
Evet sevgili arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere isimleri buraya yazdık.
Sen kitap yapraklarım, ben kitabına kavuşmayı bekleyen ayrıcım.
Bayağı isim var. Ee, Facebook, Twitter ve Instagram üzerinde yaptığımız çekilişi şimdi iyi olan kazansın diyoruz.
Kitap gibisin sevdiğim. Kokun yaprakları, ömrün sayfaları. Sesin ise huzuru andırmaktadır.
Evet arkadaşlar, kağıdı elime aldım.
Bir baştan bir başka başa, her bir sayfanda farklı konulara, notlarında yeni maceralara ve güzel hikayelere Sürüklüyorsun.
Umulur ki gerçekten de okumayı isteyen bir arkadaşımıza gider. Evet. Mehmet Ali Abakay isimli okurumuz, takipçimiz kitabı kazandı.
Kitap gibisin sevdiğim. Yazar seni yazmak, matbaa basmak, okur ise almak için yaratıldı.
Ee, Hivru kitabımız Mehmet Ali Abakay'a gidecek.
Kitap kurtları seni merak eder. Sonunu canla, başla okumak ister.
Şimdiden iyi okumalar dilerim.
Her bir sayfanda ya gözyaşı döktürürsün ya küçük bir tebessüm oluşturursun.
Geride kalan arkadaşlarımdan da özür diliyorum. Gerçekten de keşke daha fazla imkanım olsaydı da bu çekilişi birle sınırlandırmasaydım.
Kitap gibisin sevdiğim.
iki, üç, dört diye e, devam ettirebilseydim.
Seni merak edenler uykusuz kalırlar. Kimisi son parasını senin için harcar.
Bu seferlik böyle olsun. İnşallah yeni çalışmalarımız olduğu zaman çekilişlerimiz de olacak.
Tek gayeleri sensin. Canla, başla mücadele ederler raflarında sana kavuşabilmek için.
Koronavirüse yakalanmadan sağlıklı günler dilerim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.
Seni merak eder hasretiler.
Görüşürüz.